Merhaba arkadaşlar, bu videoda ikinci dereceden denklemlerle ilgili soru çözümü yapacağım. İlk sorumuz xy artı x artı y eşittir beş. X kare y artı xy kare eşittir altı denklemlerine göre x kare artı x kare y kare artı y kare artı iki x y ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şu ilk verilen denklemi iki parçaya ayıralım. Bir, birisi xy, birinci terim, ikinci terim de x artı y olursa. Bunun karesini aldığım zaman birincinin karesi x kare y kare artı ikincinin karesi x artı y'nin karesi x kare artı iki x y artı y kareydi. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani iki çarpı x kare y artı x y kare eşittir yirmi beş arkadaşlar. beşin karesi de yirmi beş. İki tarafında karesini alıyoruz. Şimdi soruda bize x kare çarpı y artı x y kare ifadesini vermiş zaten altı olarak. Şurası altı o zaman. Yani şu kısım on iki olur iki çarpı altıdan. Karşıya atarsam x kare y kare artı x kare artı y kare artı iki x y eşittir. Karşıya attığım zaman burası da on üç olur. Yani doğru cevap Ceyhan. Bir diğer sorumuz x kare eksi on x artı kök içinde x kare eksi on x artı beş eşittir yedi denklemini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? X kare eksi on x'e a dersem arkadaşlar a artı kök içinde a artı beş eşittir yedi olur. A'yı karşıya atarsam kök içinde a artı beş yedi eksi a'ya eşit oldu. Her iki tarafında karesini alıyorum. Buranın karesi a artı beş oldu. İkinci denklemin ikinci tarafının karesi de a kare eksi on dört a artı kırk dokuz. A artı beş karşı tarafa atarsam a kare eksi on beş a artı kırk dört eşittir sıfır olur. Yani a eksi on bir çarpı a eksi dört olur çarpanlarını ayırırsam. A eşittir on bir, a eşittir dört. A dediğimiz ifade x kare eksi on x'ti. X kare eksi on x eşittir on bir. X kare eksi on x eksi on bir eşittir sıfır. Buradan x eksi on bir çarpı x artı bir eşittir sıfır oldu. Yani x değeri on bir veya eksi bir olabilir.
on biri geçtim arkadaşlar. A dört olabilir demiştik. Yani x kare eksi on x eşittir dört olursa x kare eksi on x eksi dört eşittir sıfır. Buradan delta arkadaşlar büyük sıfır. Fakat tam sayılı bir ifade gelmeyecek. Köklü bir ifade gelecek. Bizden tam sayı soruyor. X on bir veya eksi bir olabilir. Şimdi eksi bir ve on biri denklemde yerine yazıp deneyelim. Gerçekten çıkacak mı? X yerine eksi bir yazarsam x kare bir olur. Eksi on çarpı eksi bir de artı on. Artı kök içinde. Eksi birin karesi bir. Eksi on çarpı eksi bir artı ondur. Artı beş eşittir yedi mi arkadaşlar? Şurası dört oldu. on altı kök içinde. on bir dört daha on beş eşittir yedi. Eşitlik sağlanmadığı için eksi biri sildim. Bir de on biri deneyelim. X yerine on bir yazarsam yüz yirmi bir eksi yüz on artı kök içinde on birin karesi yüz yirmi bir eksi on çarpı on bir eksi yüz on artı beş eşittir yedi mi? Şurası on altı oldu, tekrar dört. Burası da on bir. on beş eşittir yedi. Eşitlik sağlanmadı. on bir de olmaz. Yani e, denklemini sağlayan sıfır tane x tam sayısı vardır. Tam sayı değil, köklü ifadeler olabilir. Doğru cevap Adana. Bir diğer sorumuz. X kare eksi a artı üç çarpı x artı m eşittir sıfır denkleminin bir kökü eksi bir. Diğer köküne de k diyelim. X kare artı b eksi iki çarpı x artı n eşittir sıfır denkleminin bir kökü iki. Diğerine de k dedik. Çünkü diğer kökler eşitmiş. İkisi de k. Diğer kökleri. A artı b kaçtır? Birinci denklemde kökler toplamı eksi bir artı k, k eksi bir eşittir kökler toplamı eksi b bölü a'dan a artı üç olur. İkinci denklemdeki kökler toplamında arkadaşlar k artı ikidir. Bu da eksi b bölü a'dan iki eksi b olur. Buradan ikiler sadeleşirse k eşittir eksi b. K değerini bulduk. Şu denklemde yerine yazarsam k yerine eksi b. Eksi b eksi bir eşittir a artı üç. Eksi b'yi bu tarafa attım. A artı b eşittir eksi dört oldu. Yani doğru cevap Denizli. Bir diğer sorumuz x kare artı üç x eksi iki eşittir sıfır denkleminin kökleri a ve b'dir. Kökleri iki a eksi b ve iki b eksi a olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Birinci denklemin kökleri toplamı a artı b eksi b bölü a yani eksi üç. Kökler çarpımı a çarpı b c bölü a'dan eksi iki.
Kökleri iki a ve iki, iki a eksi b ve iki b eksi a olan ikinci dereceden denklemi istiyor. Kökleri buysa kökleri toplam arkadaşlar. iki a eksi b artı iki b eksi a'dan yani a artı b olur. Bu da zaten eksi üçe eşit. O zaman C ve E şıkkı, şıklarını direkt eleriz. Çünkü eksi b bölü a'dan kökler toplamı iki, kökler toplamı bir. Bunlar direkt elendi. Denizli seçeneği de elenir. Eksi b bölü a'dan. Bu da elendi arkadaşlar. A ve B seçenekleri kaldı elimizde. Hatta A şıkkı da elenir. Doğru cevap direkt Bursa olur. Ama yine de kökler çarpımına da bakalım. iki a eksi b çarpı iki, iki b eksi a'nın çarpımı dört çarpı a çarpı b eksi iki a kare eksi iki b kare artı a çarpı b. A kare artı b kareyi bilmiyoruz. A artı b'nin eksi üç olduğunu biliyoruz. İki tarafında karesini alırsam şu denklemde a kare artı iki a b artı b kare eşittir dokuz olur. A B eksi iki idi. A kare artı b kare eksi dördü karşıya atarsam on üç oldu. Şurası on üç. A B de eksi iki idi. Yani eksi on artı yirmi altıdan eksi on eksi yirmi altıdan eksi otuz altı olur kökler çarpımı. Baktığımız zaman eksi otuz altı yani Bursa şıkkı doğru arkadaşlar. Bir diğer sorumuz altı eksi dört x bölü x kare artı bir büyük eşittir bir eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? biri denklemin sol tarafına atarsam altı eksi dört x bölü x kare artı bir eksi bir büyük eşittir sıfır. bir yerine x kare artı bir bölü x kare artı bir yazabilirim. Yani altı eksi dört x eksi x kare eksi bir bölü x kare artı bir büyük eşittir sıfır oldu. Buradan arkadaşlar eksi bir parantezinde x kare artı dört x eksi beş bölü x kare artı bir büyük eşittir sıfır. Şuraya paydayı kaydaya almıyoruz. Zaten paydayı sıfır yapan herhangi bir değer yok. X kare eksi bire eşit olamaz yani. Eksi bire eşit olamaz. O yüzden paydayı sıfır yapan değer yok. Eksi bir çarpı x kare artı dört x eksi beş büyük eşittir sıfır arkadaşlar.
Şurası negatif bir sayı, burasının da negatif bir sayı olması gerekiyor. Sonuç sıfırdan büyük veya eşit olması için. X kare artı dört x eksi beş küçük eşittir sıfır olur. Buradan çarpanlarını ayıralım. X artı beş çarpı x eksi bir küçük eşittir sıfır. Tablosunu çizeyim. Eksi beş artı bir. X karenin önündeki ifade pozitif olduğu için artıyla başlıyorum. Eksi artı. Küçük eşittir sıfır diyor. Buraları almıyoruz. Çözüm kümesi arkadaşlar. Eksi beş ve bir aralığı kapalı parantez küçük eşittir dediği için doğru cevap Bursa.